Çok sıcak. Merhaba arkadaşlar. Kuş kafesimiz tamamlandı. Hatta buna kafes demeyelim. Kuş evimiz tamamlandı. Öncelikle bunun yapım aşamalarını hep beraber hızlıca birlikte bir izleyelim. Sonra ben size kafesi kısaca dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, kısaca evimizi bir tanıtalım. Şu şekilde. İki bölmeden oluşuyor. Şu şekilde ben ayırayım hemen. Şu bölme kuşumuz içerideyken dışkıları ve pislikleri falan daha rahat temizlenebilsin diye aşağı düştüğü zaman şunu şu şekilde alıp boşaltıp tekrar koyabilirsiniz. Rahatlık olsun diye yaptık onu. Şunu bir takalım. Hava çok sıcak malum, biraz ter var, kusura bakmayın. Şöyle kafesimizin ön kısmı şu şekilde küçük bir klips var. Ön taraf bu şekilde. Yem, su haznesi için şöyle bir şey yaptık, küçük bir. Yakın çekim alalım istiyorsan. Kuşlarımızın konması için şöyle bir şeyler. Tutamaçları var. Bir de üst taraftan daha rahat alım veya kendisi daha rahat çıkar diye şöyle bir ağız yaptık. Videoda izlediğiniz gibi tamamen bu çıtalar el yapımı, el kesimi. Zaten yakma orijinal eskitme de hani bu şekilde oluyor. Eskiden boya değil de eskitme boyası değil, yakma şeklinde oluyordu. Bunun üzerine bir de vernik atacağız. Yani vernik atmadan da bu şekilde kullanılabilir fakat biz vernik atacağız. Ama ben vernik atmadan önce böyle ham orijinal şeklini bir çekmek istedim. Bu şekilde çekim yapmak istedik. Yine mümkün olursa eğer çok geç olmazsa vernikli halinde koymayı düşünüyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Kapat. Kapat şeyleri.